Sevgili seyirciler, haber bültenimizin ardından Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırladığımız tarım haberleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, su varsa hayat vardır sloganıyla yola çıkan Tarım ve Orman Bakanlığı, Devlet Su İşleri aracılığıyla iki bin yirmi üç sonuna kadar toplam yüz elli yeraltı barajını tamamlamayı hedefliyor.
Kurak veya yarı kurak bölgelerde suların toprak üstünde depolanması büyük kayıpları beraberinde getiriyor. Buharlaşma ve diğer etkenlerle hızla kaybedilen çok hayati bir kaynağın hızlı bir şekilde kaybedilmesine yol açıyor. Bunu önlemek için şartların uygun olduğu, su geçirmeyen tabakaların bulunduğu bölgelerde suyun yer altında depolanması yoluna gidiliyor. Yerüstü barajlarından daha çok ekonomik şartlarda gerçekleştirilen yeraltı barajlarının iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar yüz ellisi tamamlanacak. Bu tesislerin işletmeye alınmasıyla birlikte yaklaşık elli milyon metreküp su depolanacak. Bu suyun tamamının içme suyuna tahsis edilmesi durumunda yedi yüz elli bin kişinin içme suyu sağlanmış olacak. Sulamaya tahsis edilmesi durumunda ise seksen bin dekar arazi sulanabilecek. Yeraltı barajlarının yüz on dokuz tanesinin yapımı tamamlandı. otuz dört tanesi inşaat aşamasında, üç proje ihale aşamasında ve doksan bir projede planlama aşamasında. Bugüne kadar tamamlanan yüz on dokuz tesisle otuz dört milyon metreküp yeraltı suyu beslemesi sağlandı. otuz altı bin dekar tarım arazisi sulayabilecek ya da yirmi bir milyon hektometreküp içme suyu olabilecek su tutulmuş oldu.
Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü küresel ısınmayla giderek daha çok hissedilmeye başlanan su sıkıntısının önüne geçmek için tarım işletmelerindeki borulu sistemleri ön ödemeli elektronik sayaçlarla güncelliyor.
Devlet Su İşleri'nden yapılan açıklamaya göre, kurum tarımda modern sulamayı yaygınlaştırmak, toplulaştırma çalışmalarıyla tarım arazilerinden en yüksek faydayı sağlamak, musluklara sağlıklı ve içilebilir su ulaştırmak, yerleşim yerleriyle tarım arazilerini taşkın risklerine karşı korumak için çalışıyor. Devlet Su İşleri Genel Müdürü Mehmet Akif Balta, yeni sistemle suyun daha verimli kullanılacağını, hem üreticinin hem de Türkiye'nin kazanacağını belirtti. Balta projenin otuz yedi sulama sahasını kapsadığını ve toplam üç bin yüz altmış bir ön ödemeli elektronik sayacın sulamalara monte edileceğini belirterek, hedefimiz proje kapsamındaki tüm sulama sahasında gelecek yıl ön ödemeli elektronik sayaçları kullanmak değerlendirmesinde bulundu. İşletmelerdeki borulu sulamalara sayaç takılması projesiyle söz konusu illerde toplam dört yüz bin beş yüz otuz üç dekar arazideki sulama sistemleri değişecek. Yeni sistemde üretici, elindeki karta önceden birliklerden ya da belirlenen noktalardan yükleme yaptıracak. Ardından da o kartı sayaca okutup arazisini sulayacak. Sulama maliyetlerinin düşürülmesi ve su verimliliğinin artırılmasına yönelik proje sayesinde su tüketiminde yüzde kırka varan tasarruf hedefleniyor.
Tarım haberlerinde şimdi de tarım piyasaları var sırada.
Türkiye'de toptancı hallerindeki en az ve en çok işlem gören fiyatlar şu şekildedir. İstanbul Toptancı halinde papazlerin kilosu altmış lira ile yüz lira arasında. Birinci kalite karpuzun kilosu dokuz lira ile on üç lira arasında. Kayısının kilosu elli lira ile altmış lira arasında. Kirazın kilosu yüz lira ile yüz elli lira arasında. Şeftalinin kilosu on beş lira ile otuz beş lira arasında. Domatesin kilosu yirmi lira ile yirmi beş lira arasında işlem gördü. Ankara Toptancı halinde Angelika erin kilosu on beş lira ile otuz yedi lira arasında. Karpuzun kilosu beş lira ile sekiz lira arasında. Şeftalinin kilosu on lira ile otuz dört lira arasında. Pembe domatesin kilosu on sekiz lira ile otuz lira arasında işlem gördü. Bursa Toptancı halinde ise papaz erin kilosu yirmi lira ile otuz lira arasında. Karpuzun kilosu üç lira ile on beş lira arasında. Şekerpare kayısının kilosu otuz liradan. Kirazın kilosu sekiz lira ile on beş lira arasında. Şeftalinin kilosu sekiz lira ile kırk lira arasında. Domatesin kilosu beş lira ile kırk lira arasında işlem gördü. Ve son olarak Antalya Toptancı halinde en az ve en çok işlem gören fiyatlarsa Angelika erin kilosu otuz lira ile kırk lira arasında. Karpuzun kilosu yedi lira ile on lira arasında. Şeftalinin kilosu yirmi bir lira ile otuz lira arasında. Domatesin kilosu yirmi lira ile yirmi sekiz lira arasında işlem gördü. Bazı ticaret borsalarında ise canlı hayvan ve et ortalama fiyatları şu şekilde gerçekleşti. İstanbul Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu iki yüz kırk beş liradan, karkas kuzu etinin kilosu iki yüz yirmi dört lira ile iki yüz otuz beş lira arasında işlem gördü. Ankara Ticaret Borsası'nda karkas dana etinin kilosu iki yüz otuz lira ile iki yüz kırk altı lira arasında, karkas kuzu etinin kilosu iki yüz kırk lira ile iki yüz altmış lira arasında işlem gördü. Bazı borsalardaki hububat fiyatları ise en az ve en çok olmak üzere şu şekilde işlem gördü. Polatlı Ticaret Borsası'nda ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu yedi nokta iki yüz otuz lira ile sekiz nokta altı yüz on beş lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu beş nokta altı yüz otuz beş lira ile beş nokta sekiz yüz doksan lira arasında işlem gördü. Konya Ticaret Borsası'nda üçüncü derece kırmızı sert buğdayın kilosu sekiz nokta beş yüz iki liradan, ikinci derece beyaz sert buğdayın kilosu sekiz nokta iki yüz dört liradan, ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu yedi nokta sekiz yüz on sekiz lira ile sekiz nokta beş yüz yirmi bir lira arasında. İkinci derece beyaz arpanın kilosu beş nokta altı yüz elli bir lira ile beş nokta sekiz yüz doksan sekiz lira arasında işlem gördü. Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nda ise ikinci derece kırmızı sert buğdayın kilosu yedi nokta altı yüz liradan, ikinci derece arpanın kilosu beş nokta beş yüz liradan işlem gördü.
Isparta Ticaret Borsası'nın katkılarıyla hazırlanan tarım haberlerini sunduk. Bir sonraki bültende görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.